Elinde bak, tuvalete atacağım onu. <laughs> Allah sen bunu ye, ben geliyorum. <laughs> Tuvalete attım adam. Aa, geliyorum lan. Aa! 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 Aha. <laughs> Neredeymiş bu? Aha, gel lan buraya. <laughs> Aa! <laughs> Wow. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen burada? Ha? Ne yapıyorsun lan burada? Gel lan buraya. <laughs> Ya. Ya. Gel bakayım buraya. Ha, ne oldu? C E. <laughs> C E. Ne yapıyorsun lan? Keserim seni ha. <laughs> Kime şekil şukul yapıyorsun? Gel bakayım buraya. Gel seni arkadaşın yanına götüreyim ben. <laughs> Aa! Lan! Lan! <laughs> Lan ben bir şeye yakalandım. Kandırdılar beni. Ha, tuzak kurayım da gör lan, gel bakayım buraya. <laughs> Bunu şuraya atalım. Bunu da şuraya atalım. Sen de elimize alalım. <laughs> Gel bakayım buraya lan. Ha? Kankaların nerede? <laughs> Aa, şurada. <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Seni de ikiye böleceğim. Öbürü öldü. Sıra sende. Gel buraya. <laughs> Dur lan, debelenme. Gel bakayım buraya. Gidelim. <laughs> Öteki nerede bakayım? Buraya tuzak kurmuşlar. Üçkağıtçılar. Ha. Bak bak, burada bir şeyler yapıyor. Gel lan buraya. <laughs> Arkadaşın elinde bak, tuvalete atacağım onu. <laughs> Allah sen bunu ye, ben geliyorum. <laughs> Tuvalete attım adam. <laughs> Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. <laughs> Gel lan buraya. Aha. Vuruldum. Beni vurdu. Lan. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Öteki nereye gitti lan? Sen beni nasıl kandırırsın lan? Gel buraya. <laughs> Gel lan buraya. Buraya bir tuzak kurayım ben ya. Nereye gitti o? Burada mısın lan yoksa? Ha? <laughs> Ha, yakaladım. <laughs> Ana öldü la bu. Diğeri nerede? Aha. Gel lan buraya. Yakalayamadım. Lan! Nereye gitti lan bu? Aha, tuzağıma düştü. <laughs> Ah! Za. Ah! Ah! Öteki arkadaşlar <laughs> Gel bakın buraya. <laughs> Sus. <laughs> İkiye bölerim seni. <laughs>